Haydi bakalım.
Evet. Sanırım başladık.
Başladık mı?
Herkese merhabalar. Bugün ekipçe Pummel Party oynuyoruz. Yanımızda misafir konuğumuz bebemiz Uraz var.
Evet.
Ve tüm ekip buradayız. İbrahim selam ver.
Evet.
Merhabalar.
Hazar.
Merhaba millet.
<laughs> Kaan.
İyi akşamlar efendim.
Ve ben Alperen olarak Pummel Party'de birbirimizi cimcikleyeceğiz.
Ben Alperen Koza'yım bu arada,
Evet.
O zaman başlatıyor muyuz?
karıştırmayalım.
Evet.
Alperen Koza 2
Alperen Koza Uraz.
Aynen.
babam.
Alperen Koza 2 benim beyler. Aklınızda olsun. Hainlik yapacaksınız yani ona göre.
Ben ready.
İki olan mı sensin?
2 olan benim, evet.
Ben ready demedim ama.
Sen niye demedin abi?
Sen niye demedin Ready? 4 oyuncu yüklüyor şu an.
Ha neyi bekledin ki? Neyi bekledin ki bakalım?
Hayır, başlatmasın diye.
Ana.
Neyse ki varım gene.
Geldin mi? Ha iyi ama.
Tüh varmışım.
<laughs>
Haydi bakalım.
Evet, şu zombili bombili iki oda kombili bir
Ben mi atıyorum? Hop. Bir attım.
1 var.
haritadayız.
3.
Budur.
Müthiş.
Ya ben...
Yapıştırdım bire.
O İmcan merhaba. O turuncu paraşüt gelmiş.
Aa.
Hoş geldin.
Merhaba.
Oo merhabalar.
Baba ben bu haritayı hiç bilmiyorum bir de. Bu nasıl bir harita?
Bu harita zombili bombili iki oda kombili.
Burası nedir ya?
<laughs> Allah biz de bilmiyoruz bu arada.
Zombiler yani bize bir şey yapıyor mu?
Yapıyor tabii. Yiyor, ısırıyor.
Hangisine gideceğiz?
Anam.
Ne?
Evet bak sana selam söylüyor.
Kim?
Hangisi şu hortlakları mı
Duymadım.
Turuncu paraşüt.
topluyorduk? Kimi topluyorduk?
Turuncu paraşüt kim ya?
<laughs> Ya
Hiç
Hortlağa mı gideceğiz?
var ya videomuz hani Call of Duty oynuyoruz.
kimsenin adını bilmiyorum ki.
Birbirimizi vuruyoruz. <laughs> Selam söyle.
Onu hiç görmedim.
Hortlakları vuracağız herhalde.
Şeyde.
Gördün gördün de hatırlamıyorsun.
Evet.
Kimde?
Sen gel.
Alperen Koza 2'de. Kim o?
Alperen Koza 2 bassana.
Aga.
Orijinal Alperen Koza.
Yo 2 benim ya, pardon.
Evet, iki sensin.
<laughs>
<laughs>
Aha zombi.
Zaten
Ha,
<laughs>
düşük atmamdan belli.
zombi. Bakayım ne
Aa,
7.
yapıyormuş.
Allah.
7. Oh 7.
Anam.
Allah 7. 7.
Direkt mi öldürüyor yoksa can mı götürüyor? Can götürüyor.
Yok bu korkunç oyun değil. Bu şey bu. Aslında komik bir oyun da
Baba o yapmışlar ya.
Korkunç.
korkunçlu harita seçtik.
Bu da korkunç oyun sayılır.
Allah kaç.
Benim en sevdiklerimdir bu.
Hala senin peşinde baba. Ya benim canım zaten tamdı.
<laughs> Evet.
Abi biz niye bir sonuncu başlıyoruz ya?
Boşuna gitti.
Ben bir attım.
Dehşet. Gerçi ben 0 falan da atarım da.
O kadar sayı var, bir attım.
Ses görüntü nasıl?
Burada neyle uzaklaştırıyorsunuz ya?
Seyreden çok değerli seyircilerimiz.
Neydi? R, R, R miydi?
Şeydi galiba.
Hadi iyi
Yanında.
Nereye gideceğimizi de bilmiyorum ki ben.
geceler İmcan.
Ben dümdüz gidiyorum ya ne bileyim.
İbo bassın R'ye de ne olacak sonu olsun.
Dum.
Dur bakayım.
Yazmıyor mu oynarken?
Ya herkes 7 atıyor. Bu ne ya?
Dur ben bir atarım şimdi.
<laughs>
Hayır.
Atarsın.
Aha, yol ver. Yol ver.
Gel gel İbo.
O yeşil olan Hazar mı?
R.
Yeşil olan kim? Evet Hazar.
Ben
Morientes yazan Hazar.
nereye gidiyoruz? Şuna gitmiyoruz mu ya şuna?
Ona gideceğiz. O yo, öbürüne bir tane daha var sanırım solda.
E siz nereden gidiyorsunuz lan?
Solda başka
Ona o daha kısa.
Ha burada da var.
O onu alırsa
E bu ne bu? Ha, o, ha, ha.
Evet.
biz öndeyiz mesela. Biz ona daha çabuk varabiliriz.
Aa.
Bu oyundaki şeyimiz şu. Bu oyunda
Bak. <laughs>
Bazı şeyler var, sandıklar var.
Geldi dedi.
Sandıklarda kupalar var. O kupaları önce alan, iki kupayı alan kazanıyor.
Bunda sandık yok.
Bu ne? Bu boss mu?
Aha
Geliyor geliyor.
Bunda sandık yok muydu?
vatandaş geliyor vatandaş.
Bunda ne vardı?
Bunda hayaletleri kurtaracağız.
Oley.
Ha, hayaletleri, evet. İki hayaleti kurtaran kazanıyor.
Evet şimdi aha.
Böyle her bir turun
Neymiş?
Ay.
sonunda da mini oyunlarımız olacak.
Aha dans.
Bu da ışıkta mı durmamız gerekiyordu, gölgede mi?
O zaman dans.
Bunda gölgede duracaksın.
Işıktan kaçın.
Işıktan kaçacaksın.
Gölgede duracağım.
Bas A'ya, bas A'ya.
Yok yok, İbo ışıkta dursun.
İnşallah yanlış tarif etmiyorsun baba.
<laughs> Hayır ya.
Nermin, İbo'yu dövüyoruz.
İbo sen ışığa git.
Ne diyorsun?
Hayır bak ben
Işık seni çağırıyor.
Bu hangisi ben de döveyim.
mükemmel yerlerde duracağım.
At kafası olan.
Hop.
Oo!
At kafasına çalışıyoruz.
At kafası mı? Hangisi vuruyor ki zaten?
Oo! Ben hangisiydim?
Vurmuyoruz.
Allah'ım ben şu anda
Ben neredeydim?
Hangisi bilmiyorum.
ana. Alperen 2 tamam. Sen uçtun baba, sen sıfırsın şu an.
Ben neredeyim? Aa!
Ben gittim ya.
Aa!
Evet.
Ben nerede görmüyorum ki.
Sen gittin. Ben şu anda hissediyorum.
Aa! Pembe abla! Pembe abla!
Şuradayım.
Aa, ben
Buradayım.
Aa!
gitmişim hakikaten.
Geliyor ışık.
Geliyor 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 geliyor.
Kaç şuraya. Evet aynen tahmin ettiğim yerdeymiş.
Anam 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 anam.
Hayır hayır, o tarafa gelme.
Allah!
Aa!
Çok bağırdım.
Gitsene.
Kaçtım kaçtım.
Ben neredeyim?
Çok bağırdım.
Ben bilmiyorum kendimi şu anda.
İbo'yu düşman yaptık, evet.
<laughs> Ya neden ben düşman oldum ya?
İbo düşmanımız.
Baba puan kazanmışlar.
Geliyor geliyor.
İbo sen
Nasıl?
Dur
kötü birisin ya.
Işıkta mı durmak gerekiyor?
dur geliyor. Dur geliyor geliyor geliyor.
Aa!
Hayır hayır.
Gelme gelme.
Karanlıkta ne kadar uzun durursan o kadar.
Gelme geldi.
Nasıl puan
Ya bak,
Geliyor.
kazanmışlar?
İbo yendi gene ya.
Ya Allah'ım ya,
Adam
<laughs>
at
roket aldı
Ya böyle bir şey
kafası ya.
ya.
yok ya.
Adam bir de roket aldı ya.
At kafasını yiyemedim.
Adam geldi, bitti oyun.
Nereye geldi ya?
Dedim ben kısa oldu diye.
Daha bir sürü yol var. Ana gelmiş.
Ne bir sürü rokete bindi mi geldi adam.
Hadi.
Aha bindi.
Ya bu çok kısa oldu ya.
İki kupa az olmuş.
Gamepad titriyor.
İki kupayı az yapmış. Aha biriniz vursun onu orada.
Sıfır çıksın. Sıfır vardı sanki.
Vuramadı ki. Sıfır yok. Aa, 40 anahtarı yok, açamaz.
Ha, anahtar yok. Ha, var.
Ya anahtar yok ki.
Var oğlum var.
<laughs>
Okuldayım.
Varmış ya.
Var ya var, nasıl yok?
Boşa güldük.
Bir anahtar kaldı.
Bitti oyun, tamam bitti, hadi geçmiş olsun.
Geçiyor.
Ya.
Ben buraya boşa geldim.
Başlar başlamaz bitti. Canlı yayın dediğin uzun sürmüyor muydu baba?
Oo Emirhan hoş geldin. İyidir, senden ne haber? Emirhan da bizim beraber PES
Olmazsa bir tane daha
Ana adam
oynadığımız,
çekeriz ya.
gitti. Adam gitti oraya.
benim PES hocam Emirhan.
Nasıl ya? Bu ne biçim harita lan? Bitti oyun hemen.
Vallahi haritayı da siz seçtiğiniz şey bana bilmiyorum yani ben.
Küçük harita.
Kupayı <laughs>
<laughs>
Ne yapsam ki?
geri dön bence. Oo, kafanı dökecek o senin.
Aha, aha kılıcı zaplayacak.
Merhaba.
Neden zaplasın ki?
Çünkü o yakaladığına kılıcı geçiriyor böyle.
Kim atıyor? Ben mi atıyorum?
Ama yakaladı geçirmedi.
Koştur koştur.
Buraya gelen ölsün mü, anahtarı mı düşsün mü diye soruyordu sanırım.
Koştur koştur. Ya gene zombiye geldik. Yine Batırcan geldi.
O şeye gelinceydi o. Bir yere gelince onu soruyor, evet. Aha ben mi? Yok sen. Bas oğlum.
Ben.
Ya aslında anahtarlar sıfırdan başlasa daha güzel olur.
Evet.
Onun ayarı yok mu ki?
Allah.
Yok. Buradan git bak, çizgi var ha.
Dur orada değil. Evet oraya yanlış tıkladım zaten. 2, 3.
Direkt adam 40 anahtar, 30 anahtarla başladı.
Devam. Yok.
Birinci olunca aldı götürdü malı ya.
Şuraya.
Yani İbo'nun klasik hilesi ya.
Ya o benim canım tam neden söylüyor? Baba en arkada.
Ay, ama çok basit ama böyle olmuyor.
Aha.
Ya ben diyorum bu çocuğu almayın oyunlara diye.
Neyse daha anahtarı yok.
Ki İbo'yu değil mi?
Aha yiyecek.
Ötekine gidemezlerse boş ver.
Aa durduğun yerde yiyecek.
Ya işte o yüzden hiç İbo'yu kazandırmamamız lazım.
Evet.
İbo'ya aha.
Ama
Aha.
Aha gömçürdü.
gelmesek.
Hazar GG.
Çok.
Ama gelmesek.
<laughs> Oraya koydu.
<laughs>
Bak GG ne?
<laughs> Direkt devirdi ya.
GG.
Neden ya?
İyi oyundu. <laughs> İyi oyunun İngilizce kısaltması.
<laughs>
Ne oldu bana?
Sersemletti.
Aha, aa,
Aha.
Oley.
Aa ben bittim.
kılıçla kesme ben.
Aa, en
Ben de bittim, hiçbir fikrim yok.
Benim
kötüsü ya.
A'ya bas.
yanındaki küçük kızı oynayacağız şimdi.
Hele Gamepad'de zaten klavyeyi de hiç beceremem de.
Fışı fışı fışı. Wong wong zong zong.
Ben şimdi
Allah.
Neydi abi?
kendimi unuturum kaç. Ne vuruyor?
Bunda kılıçla en çok kesen kazanıyor.
Allahu Ekber.
Ama nasıl kesiyoruz onu ben hiç bilmiyorum.
Fıçı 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 fıçı.
Hiçbir fikrim yok o konuda.
Ya neye tıklıyoruz ki?
Allah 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 Allah.
Ne
Bilmiyorum, tıkla bir şeyleri
Doğra doğra.
bileyim oğlum.
kafana göre, ben de bilmiyorum o.
Doğru.
A'ya bas.
<laughs> Doğra doğra doğra. Doğra doğra.
<laughs> Habire beni kesiyorlar zaten. Allah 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 Allah
Hayır. İkimizin
İbo'yu öldürün.
Allah.
de aa baba.
Siyahlıya saldır siyahlıya.
Baba ben takıldım.
Siyahlıya saldırın.
Baba bak oldu orada.
Evet, <laughs> gördüm sen.
Siyahlıya saldırın.
Ben neredeyim?
Aa ben geri doğmuşum
Siyahlı kötü siyahlı.
Bu arada
pardon.
Ben neredeyim? Kendim görmüyorum bile ya.
karambole geldi bir dakika.
At kafası olan kötü adam.
At kafasını bırak, kendimi görmüyorum ki.
Adam kesti ya.
<laughs> Siyahlıya saldırın, yeşilliği ellemeyin.
Ya bu nasıl sıkıyoruz bir söyleseniz. Nasıl vuruyor?
<laughs> Adam seni kesti ya.
Oğlum kendi kendine vuruyor herhalde. A'ya bas. Al ben A'ya basıyorum. X'e basıyorum.
Ben de A'ya basıyorum ama hiç kesmiyor.
Hepsine basıyorum.
Siyah. Öldürsenize İbo'yu ya, 15 o adam gene kazandı, öldürün
Ya beni ölüp kalkacak diye
15 oldu ya.
şunu artık.
bekliyorum.
Böyle bir şey yok.
Bekleme bekleme.
Aa mı?
Sen devamlı var.
Ulan ben birinciydim ya, bu çocuk nasıl birinci oldu gene? Öldürürüm ben bunu bakın.
Ya kesin at kafasını. Aa kestim. At kafasını kestim.
Ya arkadaş gene birinci oldu bu ya.
Teleport aldı bu ya.
Ay,
Oho.
Hmm.
E biz direkt biz canlı yayını bitirek gibi İbo'ya kupayı verip o zaman ya.
İkimiz de dördüncü olmuşuz baba.
<laughs> Ama şimdi
ama 7 anahtarım var yani.
Ne yapayım? Bir de 40 anahtarın olaydı.
<laughs>
Allah Allah.
şu an izleyenlere de hatırlatalım. Oyunu kazanan profiterol ısmarlıyor hepimize.
Evet. İbo her türlü ısmarlıyor ama.
Ben profiterol sevmem. Bana baklava ısmarlasın İbo.
Ah, ya hayır. Yok böyle bir şey. Bence kaybedenler ısmarlasın. 4 kişi bana atsın.
Yo.
Bence daha güzel bir mantık.
Allah Allah. <laughs>
İki mi attın sen?
Evet. Yetmiyor mu? Ben gitmiyorum, ben oynamıyorum. Geziyorum ben. Akşam dolaşmaya çıkmışım sokaklarda.
Ya yapma bunu ya.
Aha ıstır ıstır.
<laughs>
Kemirecek şimdi, boynunu kemirecek.
Baba herkes de öldü.
Yam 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 yam.
Herkes o zombi herkesi orada öldürdü.
Ne yedi be? Adamda anahtar kalmadı.
Evet, orada
Burada sonuncuyum ben
Herkes orada öldü.
herkesten bir ısırık aldı.
ya.
Yok, ha bende.
Doydu artık zombi.
Oh be, şöyle bir <laughs> altı benim için iyi bir zar.
Aa gitti.
Aha.
Anam anam oh.
Yok tüh gitmemiş.
Ya canımız tamken geliyor bu da ya.
Tüh. Dur bakayım. Çocuk bir filan atarsa facia yaşar.
Tepeden bakma hangisiydi ya?
Tepeden bak bak tepeden. Ya baba ye.
Ha ye.
Junior.
Ana bu benim gitsem keser mi orada?
Kesebilir. <laughs> Ha.
Mecbur gidecek başka. Aa
9.
Oo helal kaçtın.
kaçtı ya.
9 attı ya.
Merhaba.
Bütün anahtarları da topladı.
Soldan soldan.
Şu tarafı diyor daha yakın diye.
Soldan soldan. Ha.
Benim 3 döndü attığım 9 değil
Güney.
Oradan güzel bir şey çıkıyor.
ya.
Bir tane de
Oo.
Bu ne ki ben hiçbir şey
ana.
Çok acayip bir silah.
bilmiyorum ki.
İbo'ya, İbo'ya,
Onu
Ben de bilmiyorum
İbo'ya,
İbo'ya at, İbo'ya.
ama çok
İbo'ya.
İbo'ya
acayip bir silah
Bence bana
at, İbo'ya onu.
diyebiliyorum.
atma bak benim anahtarım yok.
Nasıl duracağız? Şöyle
Bir dakika.
Bana atmayın.
duracağız bakalım.
En yakını nerede?
Olup olmaması önemli değil ki.
Bu.
Tamam.
<laughs> Senin oyunda olman sıkıntı İbo.
Benim hiç anahtarım da yok ki.
Evet.
Var var.
Benim anahtarım
Benim kaç anahtarım var?
Anahtarın mı yok?
Yok.
Şu an senin
40'tan fazla var mı?
Allah gözünü doyursun ya.
57 var, 57.
57.
Hayda.
Ay.
Boşuna geldim.
Şimdi çalma.
<laughs> Kenara koyuverdiler çocuğu.
Aha geliyor.
Korku kenara.
Geliyor geliyor. Geliyor geliyor.
Hadi bakalım.
Geliyor.
Acık ya, hızlı hızlı yürü ya.
Adamları geliyor.
Bu ne ya?
Allah.
bana geliyor ya.
Yerleşemedik. Heh.
Aha.
Hayda.
Ama o kapıyı
Topla birbirimizi atmaca.
Top yuvarlamaca.
açtı, oradan geçebiliriz.
Ya ben bunu beceremiyorum ya.
Ana.
Bas ayağa, aya bas, aya bas, aya, aya bas.
İyi iyi. İbo'nun beceremediği bir şey çıkmadı.
Bas aya bas, aya bas, bas, bas.
Bittik, bittik.
O zaman sonuncu olacaksın İbo.
Ya bir maçta birinci olmak istiyorum artık.
Yapmayacaksın.
Hangisi benim ya?
Bunda olabilirsin bence.
Gelin buraya.
Ben hangisiydim ya?
Siyah olan sensin bence.
Sarıydım ha. Anam anam.
Ama düşeceğim.
İtme.
Anam anam düşmeyin.
İtme, itmeyin.
Anam anam. Allah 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 Allah.
Arkadaşlar itmeyin.
Allah.
Abi ben niye
Düşün düş düş.
<laughs> Kırmızılı çocuk git çocuk.
Ah! Attım ben de gittim.
Kırmızılı git buradan.
Vur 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 vurun.
Hayır.
Vur oğlum vur vur.
Git buradan kırmızılı.
Vur oğlum vur.
Gitsene kırmızılı.
üstüne gelirken kaç. Üstüne gelirken kaç.
Aslanım benim. Hadi vur lan. Lan vur lan. Koçum benim hadi.
Güle güle.
Ya.
Oh.
Ya.
<laughs>
Abi 25 mermi.
Ya bu çocuk ana alacak anahtarı, bu kadar kazanacak bu sefer. Bırakın da ben kazanayım habire.
Bebe dövdü sizi bebe. Bebe dövdü sizi.
Niye yandırıyoruz biz? <laughs> İbo'yu atın, İbo'yu atın.
İbo nerede? İbo vurun İbo'ya.
Aha, attım aşağı.
Ben gittim. İbo'yu atın.
Yol ver.
<laughs> İbo'yu atsanıza.
Vur vur.
<laughs>
Ya neden iki kişi bana vuruyor?
Vur at kafasına vur. Siyaha vur siyaha.
Ya bir hadi hadi ittir.
Vur siyaha vur vur. Aman dikkat et. Hayır hayır hayır.
Hadi.
Göm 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 göm.
Hadi.
Hadi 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 hadi.
İşte bu.
Git git.
Ya yok böyle bir Ya iki kişi bana saldırıyor.
<laughs>
Yok böyle bir şey ya.
Aa, nasıl dövdü oğlum sizi?
Öldürün İbo'yu.
Ben dövemiyorum oğlum dövsün.
Hay. Hay.
Vay.
Aa,
Vurun İbo'ya.
Hay.
Vurun İbo'ya.
kafasına vuruyorum.
Vurun İbo'ya. Aha düştü İbo.
Ya şuna bak ya.
<laughs>
Allah.
Ben gittim ya. Ben gittim.
Allah.
Yeşile vurun,
Hadi hadi
Vur vur.
yeşile vurun.
Hazara vur vur Hazara vur vur.
kırmızılı çocuk. Şu, dur şu.
Lan beni niye düşürdün?
Hadi o gitti. Ya gitsene kırmızılı adam. Ne kadar zorladı beni ya.
Vur vur vur.
<laughs>
Git buradan.
Vur vur vur. Aferin lan. Lan vur.
Gitse de kazandı herhalde ya. Bir şey fark etmiyor.
Ya düşsün.
Vur. İşte şimdi kim göm göm göm.
Düş dedim.
Aa.
Aa ben gidiyorum.
<laughs>
<laughs> Ya.
Oh.
Ya sonuncu oldum ya.
Koçum benim ya.
Aa çok güzel oldu, çok güzel.
Ben gene üçüncü.
Aa at kafası son.
Aa, portal gelmiş.
Yaşasın.
Bu çocuk aldı büyük ihtimalle ya.
Oo portal çok iyi. İki kişinin yerini değiştiriyor.
Atamaz o kadar ya.
Bir filan
Bas.
İki atar.
atarsa, hatta geri gitme
Bak hatta
Bir dakika, portal nasıl kullanıyoruz?
filan atsa daha güzel olur.
portalı şimdi şey nasıl ha X'e bas
İki atar iki.
Ha, X 3.
X. X'e bas. Hı.
Yok
X'e niye bas?
Ha,
Ne yapacaksın onu?
yok, portal
burada.
Bir dakika dur.
kullanma, önünde zaten. Niye?
Portalı kullanınca zar atamıyorduk değil mi?
Kime kullanacağım?
Hayır. Hayır hayır.
Hayır, portalı kime kullanacağım?
Portalı kullanmana gerek yok ki. Önünde zaten.
Gerek yok yok. Tamam B de B. B de. B.
Aa,
6 7 7 atsan gidiyor.
Kullanma portalı kullanma.
neden?
Oğlum çünkü 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 atsan zaten varıyorsunuz kafese.
7 7. İbo
Portalı yaparsan zar atamazsın.
Zaten portalı kullansa İbo'yla yer değiştirecek. Ne olacak?
8.
Ah 8 at.
zaten 8 at.
Geldim.
Alamadı, geçti bence. Evet evet.
Evet geçti geçti.
Geçsin geçsin. Geçti geçti.
Geçmez geçmez.
Alma. Yok da ignore de ignore de.
Geçmez geçmez. A A A A.
Aa,
Ignore de ignore de.
<laughs>
düt.
Onu biz yeniliyoruz ya.
Ya ben olsam bu tür şeyleri kabul etmem öyle ruhlu perili.
Ana önüne koydu direkt.
Yok önüne değil, oradan dönemiyor.
Ha.
Anahtar da geldi.
Bir de anahtar aldı oradan bir sürü ya.
Aa orada da zombili bombili var.
Ben de geziyorum burada divane gibi.
Biz öyle boş boş geziyoruz zaten.
Ben nereye gideceğim?
Sen soldan gideceksin.
Sen şimdi yeni şey burada.
Buradaki nereye gitti? Buradaki.
Ki oradaki orada duruyor.
Ha şuradan gidiyorum ben.
İkisi de orada işte. Ha bir de şurada var.
Ona daha yakın.
3 tane var. Üçünden birine
Şuradan koş.
Ona daha yakın.
yamanacaksın işte.
Koş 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 koş. Koş la koş. Hızlı koş oğlum.
Aha.
2
Aha.
Yok yok.
1
Yok
O yoldan geri döner belki.
yok yok gelmesin.
Isır ısır.
Umarım.
Isırmadı ya.
Umarım sıfır atarsın ya.
8.
Ben zaten bitmişim ya. Ben bitmişim.
Evet, buradan Call of Duty Mobile hocam Turuncu Paraşüt Nermin ve PES hocam Emirhan'a selam ediyorum tekrar.
Sen bitmiş misin? Sen niye geldin yanıma ya?
<laughs>
Sen niye geldin buraya?
Ben zaten bitmişim ya.
Allah.
<laughs> Hayattan ümidi kestin mi?
Baba sende.
Hadi lan. Ben de gene 4.
4 1
Bu da gidiyor.
Devam.
Ulan bir bizi
2
2,
alamıyor. Biz
3
3.
sonuncu
Şimdi
4.
olduk herhalde.
Hayda. Selam. Ha. Kan mıdır?
ben keşke buradan gideyim.
Yanlış yerden gitti ya.
Anahtar anahtar.
Öbür taraftan dolansaydı çünkü öbürünü
Anahtar. Nasıl seçeceksin? Ha.
Buraya gelenin anahtarı mı gitsin direkt
alacaklar zaten.
Evet.
dedi.
Keşke ben oradan gitseydim.
Anahtarı gidecek, bana gelecek o anahtarlar.
Ben hep ölmeyi seçerim. Ben hep ölürüm.
Kanları mı gitsin diyorsun?
Hı hı.
Ya. Niye
Aa geldi.
Oo.
yerleşemedik oğlum ya?
Aha nerede?
Heh. Heh.
Nerede?
Heh tamam.
Var mı
Ya,
Geliyor geliyor.
anahtarı?
alan uzan al oradan.
14 anahtarı var. Mr.
<laughs>
Alamaz.
Nezik de değil mi?
Gelme. Git lan gelme.
Aha geliyor.
Geliyor.
Aha hadi.
Bana gelmesin.
Aha.
Hazara git, Hazara
Lan gitsene.
Az önce bana geldi.
git, Hazara git.
Hayır bak
Az önce bana.
Hazar.
Aa sana gitti valla.
serseri misin? Gitsene buradan. Ah!
<laughs>
<laughs>
Ama olmaz ki böyle ya. Adam üçe böldü beni hemen.
Nektar.
<laughs>
Nektarlar geldi.
Gömşürdü.
Oho.
Gömşürdü Hazar'a.
Ulan iki adım yanındaydık. Sana niye vurmadı bana? İkimize vuraydı bari.
Ama bana vurdu.
Aman tüfengile vurma.
Bir hakkını kullandı.
Ben bunu beceremedim.
Aha en sevdiğim.
Ya.
A'ya bas. A yok A.
Ya bu çocuk alır bunu ya.
Ay ay ay.
Ya aman.
Abi. Aa bunu da zaten şaşırır. Aa baba bu takım mı şimdi?
Yok yok. İkimiz de bak.
Koşma var mıydı bunda ya?
Sen yukarı bakacaksın, ben aşağı
Allah!
Ha.
bakacağım.
Öl lan İbo öl.
Şimdi bu ne ekip şimdi? Bizde tüfek falan yok.
<laughs>
Ne yapacağız?
Oğlum alacaksın işte. Yerlerde tüfek var.
Ha buldum.
Neyle ateş ediyoruz lan?
Aa!
Bebeler neyle ateş ediyoruz?
Ha? Normal at şey tuş, sol tuş lan.
Sol tuşla.
Allah cezanı bulamadım.
Bir tane silah aldım, onda da bir mermisi vardı o
Eyvah.
Aa!
silahında.
Bütün
İbo'yu öldürün İbo'yu.
Geldi.
silahların bir mermisi var.
Ya İbo'yu öldürsenize İbo'yu.
O ne ya?
Niye ki?
Silah bulamadım.
Ya sadece İbo'yu öldürsenize adam.
Aa şurada silah var.
<laughs>
Beni öldürüyor ya.
Ana düştüm.
Adam sadece bizi öldürüyor çünkü.
Silah verin.
Ben niye ateş
İbo'yu vurun artık.
Tabanca tabanca.
edemiyorum ya?
Bak şimdi bir tane silah aldığında şey çıkıyor. Ayla da ateş ediyor.
Ah
Bir
Aa ben.
yanımdaymış.
A'yla mı?
saniye.
Oğlum A'yla zıplıyor lan.
Ha.
Bir saniye.
<laughs> Bir dakika.
Ben ateş etmeyi bulamadım. Ha buldum lan.
Bir saniye.
Neymiş?
Biri de orada nişan alıyor yukarıda 10 saat.
Neymiş al.
Ben ateş etmenin onu arıyorum <laughs> şu an.
Ateş etme neymiş?
Bir saniye.
Şeymiş oğlum şu var ya şu RT.
Aa! İbo git buradan. Öldürürüm bak.
RT mi?
Heh. Ah!
Allah.
Pis hain Hazar.
<laughs> Git lan.
Düştüm aşağı düştüm lan. Vurma ya.
Yedi mi seni baba?
Yedi beni.
Vurmayın be.
Ben korkuyorum.
İbo gitsin. İbo gelmesin.
Kaç. Pompalı pompalı yok mu burada ya?
Ya İbo git artık.
Hepsi pompalı zaten burada.
Defol git.
Ha.
Tek kurtulur.
Ya oğlum bak İbo'yu sadece ben vuruyorum. Siz İbo'yu hiç vurmuyorsunuz ki ya.
Yakında kılıca daha mı? Ne?
Ah!
Allah.
Ya bunlar nasıl nişan oluyor orada ya?
<laughs> Nişan almıyoruz ki, sağ şansa sallıyoruz öyle gidiyor.
Hadi be.
Ya adam kazandı gene. Gene bu kazandı.
Ay bu
Gene mi at kafası ya?
Oley be. Oley be.
<laughs> Böyle bir şey yok abi ya.
At suratlı kazandı gene ya.
Ulan at surat. Şu zombi bir ısıtırsın seni.
Adamda teleport var.
Teleport kullanacak.
Baba baba baba. Ha git oraya da sümsüğü ye.
Adam.
Git de sümsüğü ye.
Yok ki oğlum anahtarın teleportunu ne yapacaksın?
Yok, adam beni öldürür, vazgeçtim.
<laughs>
Ya
Ya.
Ama gitse alamayacak zaten anahtarı.
anahtarın olmaması seçenek değil yani.
Evet.
Evet işte o anahtar arıyor o yüzden.
<laughs> O zaman tamam.
At hadi at.
Baba senin sandık açacak kadar anahtarın varmış. Bir tek senin yok.
Umarım zombi yer seni ve yiyecek bitersin İbo.
Bir tek benim var.
Geldi geldi
Kaan'ın var.
Ben de kan.
Kaan.
zaten zombiye gel.
Çünkü ikimiz hiç açamadık.
Aha geldi.
İşte budur ya.
<laughs>
Zombi geldi.
Adamı.
<laughs> Aha bir ısırık da senden aldı.
Neyse, zombi severim ben.
Oo.
Sorun değil.
O zombi ballı ya.
Bu da yedi.
O geleni yiyor ya.
Barbun. Umarım zar atamadan kafana vurur şu seni.
O zombi bağlı. <laughs> Hakikaten o zombi çok
Bir.
Bir atarsın da kafana vurur.
karnını çok doyurdu.
Hakikaten.
Üç attı güzel.
Ya 3 ne ya? 3 ne ya?
Tepesine çökecek mi acaba? Profiterol.
5 atsam hayret bir şey.
Evet.
Hiç bende item bir şey de yok herhalde ya. Bakayım ne varmış.
Mıknatıs var.
Çıksana şunlar şey.
Bir de badılcan var.
Yet.
Bombe var.
Şunu birinin kafasına koysam ben.
Ya bana vurma.
Bakayım.
İbo'nun canı az, İbo'nun canı az.
Bana vurma yoksa ben de sana vururum.
Bence Kaan abi belki anahtarı,
Yani sana daha mantıklı da senin full canın gitmez ki ya.
İbo'nun canı az. İbo ölür.
ama belki anahtarı alır.
Canlar nerede yazıyor baba?
Hiçbirimiz ölmeyiz ki.
İşte
Bak şurada 30-30
Canım
onu biliyorum.
yazıyor ya.
gitmez ki öbür el
Ha.
Onlar can.
gene giderim.
Yok şu kafana vurursa.
Senin canın 20-20'miş.
En az canlı benimmiş.
10 vuruyor.
Benim canım neyden gitmiş ya?
Bence vur. Belki diğer el yine kazanır, ikincisini vururuz.
Bilmiyorum, zombiye mi denk geldi, ne oldu?
Yo denk gelmemiştim. Neyse bilmiyorum.
Mantıklı lan. Bak mantıklı bir şey dedi.
Ne dedi?
<laughs> İbo'ya yapacağım.
İbo'nun anahtarı yok ki.
İbo'nun anahtarı yok.
Yani işte.
Oba!
Allah.
<laughs>
Anahtar gitmedi ki.
Ana can gidiyor.
Anahtar gitmiyor ki, can gidiyor. 10 can gidiyor.
Can da
Öbür elde vursan 3 kalacak, gene gideceğim ben. Bir şey fark etmeyecek.
yani gider.
O olmaz ki böyle ya.
Pazarın bir anahtarla şey sadece.
Yani
Evet, bir anahtarla kaçırıyor.
Hayır, benim anahtarım yok bu arada.
<laughs> Bir anahtarla kaçırıyor. Hadi la 3.
Baba da hazır.
Tövbe ya Rabbi ya.
Aha zombi geldi baba.
Üçüncüyü de yediler.
Hayda. Ha, iyi bari
Ha
Bu da sadece can
ısırmadı.
yemedi.
topluyor Alperen Bey.
Kör müsün zombi?
Sadece can topluyor. O ne lan, çorba gibi
Vallahi sadece
Aa,
yapmış.
canım full can topluyor.
vursanıza Kaan abi. Kaan abi lazer vursanıza.
Dödü. 1,
Ya neden
ya neden bana?
2, 3.
Bana
ya neden
Ya
neden?
vurmadınız ya?
gelmedi tam.
Hayır.
Ne oldu?
Hadi hadi
Ha,
Aa geliyor.
koş lan koş.
Aha.
senin
Koş indir.
Zaten
silahın var.
Koş indir.
bu geliyor.
Aha. Aha Kaan gitti.
<laughs>
Aha Kaan'ı kesti.
Ya
Oh.
Heh.
Kurbanlık.
Tamam.
Bu bir tek seni ve beni mi kesebilir ya?
İnşallah o kimseyi aldırmaz bu yaratık.
<laughs>
niye bana sürekli ya?
<laughs> Çünkü en yakın sensin.
Ve şimdi oyun geliyor.
Niye ya?
Ne gelecek?
Oley.
O ne?
A'ya bas.
Büyücülük okulu.
A'ya bas.
Bu ne ki? Ha, vuracağız birbirimize,
Bilmiyorum o. Ha, birbirimize ateş et.
Büyü yapıyorsun ama isimleri düzgün söyleyeceksin büyü yaparken.
atacağız aşağı. Öyle mi?
Wingardium
Leviosa.
Ben neredeyim lan?
Leviosa.
Ben neredeyim?
Leviosa değil.
Ben burada
Leviosa değil.
Aa, ben kendimi ateşin içine atmışım.
<laughs> Ateşlere geldi.
<laughs> Ben hep kendimi kırmızı sanıyorum ya.
Ne yapıyorsun lan ortada?
benim kırmızı. Yalnız yukarıdaki canda hiç kimsenin canı gitmiyor.
La la gidiyor gidiyor. Taşlar kırılıyor. Atmayın.
Gitmeyin gitmeyin.
Ya şu İbo'yu itelesenize.
Şeyi atacaksın. Ateşe atacaksın.
Ya bir İbo'yu atsanıza İbo'yu.
İşte böyle atlıyor.
Ya beni değil İbo'yu, İbo.
Ya neden?
Ben o renk o
Evet at.
İbo'yu
değilim. İbo siyah.
<chuckles> Ben yeşilim, yeşilim ben.
Siyah olan İbo.
abi beni atıyoruz direkt.
<laughs>
<coughs>
Allah.
Allah!
Abi ben gittim kendi kendime ateşe attım
Ya gitsene İbo.
Kendi alev geliyormuş.
ya.
Bakın bakın arkadaşlar. <coughs> At şunu, at şunu, at şunu.
Ya vur boya vur boya. Ha. Vur boya vur.
Ya beni değil.
<laughs> Kavrul, kavrul.
Hemen çık hemen çık.
Kavrul lan kavrul.
Ya bir durun.
Pis adam.
Allah
Öldür, öldür.
<chuckles>
ayağa kalktım.
Oo.
Allah!
Allah Allah Allah.
<laughs>
Allah! Ne yapıyorsunuz sen?
Ya.
Kalkamadım ya.
Oh be.
Üçüncü oldum.
Sonunda ya.
Aferin.
Abi bir şey kazandık.
Ay ölüyorum.
Boks eldiveni var.
Ölüyorum sandım. Ya gene ikinci oldu bu.
Boks eldiveni güzel.
Bir şey fark etmedik.
Aa.
Ya yine anahtarım yok benim ama.
Zombi var.
<coughs> Ay.
Hayret bir şey ya.
Kaan garibim oradan <laughs> çıkamadı.
Ne bu? Şuna şey.
Bence sandık aç.
Ya sus İbo ya.
Aha, portal gelirse orada bir tur bekliyor muydu? Portal gelsin.
Aha.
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 Oho bu ne ya?
<laughs>
Siz mazlumun ahını aldınız oğlum ya.
Nereye çıkacaktır bu? Aha, bu iyi portal. Bir de kötüsü var onun.
Ha. Ana anahtarların
Aa gene
Mazlumun ahını aldınız.
oraya gelsin.
kesilecek. Gene kesecek.
Aha, ama
Hayır hayır.
kaç mı?
Aa açtı vallahi.
Hayret bir şey ya.
İyi hilem işe yaradı ya.
Bir biz kaldık.
Kupa nerede yazıyor baba?
Benle Hazar. Kupa bak şurada.
Sen nerede kaldın?
Ben ha.
O iki adımlık yerdesin. En yakın sensin şu anda ya.
Teleport atın.
Azar ve sen kaldın bir tek alamayın.
Evet.
Hayır.
Lan şuralarda gelin de acık anahtar verin ya.
Gene bu İbo oynuyor ya. İbo oynaması olmuyor.
Otur biraz kamera <laughs> yüksekte kalıyor. Heh.
Hadi be Allah.
Ayaklarını topla istersen.
Tamam.
Adam can bastı bize ya.
<chuckles>
Kelleyi düldül.
Oho. Kırmızılı çocuk oynuyor bu sefer.
Ben olsam yumruk atarım. Ben olsam yumruk atarım.
Ha, ha bak evet yumruğu gömşürmüş.
Yumruk tak diye.
Ha komşur komşur.
Tam tuttur, tam tuttur.
Dur tam tuttur ama tam tuttur.
Tam tuttur.
Ha.
Kırmızıyı denk getir kırmızıyı.
Ha la oğlum
Lütfen tam tuttur.
Kırmızıyı denk getir
kırmızıyı denk getir sonra A'ya
Ya kayıyor.
kırmızıyı.
bas. A'ya.
Abi ne kadar zor
Ha.
Yok X.
olabilir ki?
X miymiş?
Evet aşağıda gösteriyordu.
Ha göster. <laughs> Ben onu da bilmiyorum.
7.
<laughs> Çocuğu yanlış yönlendireceğim.
Çocuğu da yenilttirecek. Kendi yeniliyor.
Abi yalnız kırmızı fena ya.
Bu kadar olmaz ya.
Kırmızı bir sıkıntı.
51 anahtarım varmış. Anahtar.
Hani gitar.
Bende de bir şey yok ki. Kullanacak el kolu düzgün bir şey yok ki bende.
Oğlum en azından kötü de olsa bir şeyim var. Ben de o da yok.
Bak ben şey harcamaya utanıyorum gitar diye.
<laughs> Ben sadece milletin arkasında geziyorum.
Sana da öyle oluyor mu?
Bir de zombi yiyor beni abi.
Aha. Bana da oluyor da benim olmadığı için hiç korkmuyorum harcamaya. <laughs>
Sen şu an 5 kare ötedesin ya.
Aha buralara.
Öyle mi? Bakayım. Bakayım nerede? Aa hakikaten öyleymiş.
Ah.
4, 5, 4 mü 5?
Etliye sütlüye karış. Ah al işte 4.
4 ben 4 zaten 4 geldi.
Ha 4'müş ha iyi güzel.
Eyaleti kurtar.
Bir de bana diyorlar ya.
Ve şu anda bir tek şeyin kaldı. Hazar'ın kaldı.
Evet.
Ha gene buraya koydu ya.
Hayalet
Allah.
İbo gelsin alsın, İbo gelsin alsın. Olur mu böyle iş?
Ama anahtarı
Ya
İbo şurada zaten.
yok.
çok uzağım ya ben.
Anahtarı yok ama.
Nasıl çok uzak ya?
geliyor, geliyor, geliyor.
O 9 atsan geliyor. Bana gelme artık,
Geliyor.
Evet.
tokatlarım seni.
İbo
İbo'ya gitsin.
İyi, oradan uzaklaştım, iyi
gelsin. Anam gelsin.
<laughs>
oldu. Ya ben bunu da
Aha helikopterle
Benden kötü yok.
beceremiyorum ama.
dalacağız şimdi sana.
Aa, helikopterle vurmaca.
Yalan söyleme İbo. Ben neredeyim?
Ben neredeyim? Ha?
Ne sıkıyor?
Hangisi?
Abi.
Ha şu RT RT.
Ya o be.
Aha yedim birini.
Aferin lan.
Hazar yedim.
Aha ben de yedim.
Beceremiyorum dedi. Çocuk takır takır sıktı bana ya.
Ha. Ah bana da fırdiler.
Anam.
İbo ölsün İbo.
Allah.
İbo ölsün.
Ben de neredeyim doğdum ha?
İbo'yu vurun İbo'yu.
Aha.
Ya siyahı vurun siyahı.
İbo. Gel lan siyah.
Ya niye?
Ay.
Ya
Adam takır takır
Çarpma sakın, çarpınca
adam 3 oldu.
tarıyor ya.
3. 3.
gidiyorsun.
Adam 3 oldu 3. 3 anlatamıyorum 3 oldu.
Neye?
Adam 5 oldu 5.
Adamlara mı? Karşımızdakilere mi?
Aa beni vurdu çocuk.
Yeter.
<laughs> Herkesi yedim.
Oo tarıyor kırmızılı.
Allah.
<laughs>
<laughs> Kırmızı fena.
Hayır ben izin vermiyorum taramasına.
<laughs> Bu çocuğu getirdik, kötü oldu bu çocuk.
Ya,
Alam.
Ya İbo'yu vurun.
Kırmızı mı vurdu?
Aha vurdum İbo'yu. Anam.
Vur vur İbo'yu ha.
ya
Aha eşitlik oldu.
Hayda.
Aa yok
Oley.
mavi kazandı ya.
8 kazanmış.
Ha.
Düşmanınız mıyım oğlum, ben kazanmayın ya.
Ben gene mi sonuncuyum?
Hayır.
Arkadaş her oyun sonuncu mu oluyor ya?
Hayır bak. Sıkıntı şu, adam sonuncu da olmuyor. Ya birinci ya ikinci.
Harbiden ha.
Problem orada.
Oğlum sonunculuk benim şeyim altında <laughs> çünkü benden başkası olamıyor.
Şu kim? İbo. Bu kim? Burada bir şey var.
Ya kim herkes ne bir tane iki tokat atsan millete zaten geçtim. Senin zaten bir şeyin yok ki.
Zaten şeyim yok. Bu kim?
Şunun ağzına vur, tekme mekme at ya. Bak 50, 56 tane
Anam.
Aha. Aha oğlumu vuruyor.
anahtarı var şunun. Al anahtarlarını al şunun.
Anahtar.
Abo. Oğlumu vurdular. Hayınlar. <laughs>
Yanlışlıkla oldu.
Bence lazer silahıyla sıkabilirsiniz Alperen abi.
Hayır.
Artık.
Lazer silahı. Ha, sende var bak.
Var mıydı bende?
Bak sende bir acayip bir silah var.
Ha evet acayip bir silah var.
İntikamınızı alabilirsiniz böylelikle.
Şiddet içeren şeyler kullanmak yok.
<laughs> Şiddete karşıyız.
Benim de bir şey yok ya.
Bu her şeyde sende olsun o
İbo bana
Bir
zaman.
telefon alsana.
çıksın 9 mu?
Al 9 attı aldı.
Adam fırsat.
Adam aldı. 9 attı aldı adam işte. 9 gidiyor zaten.
Neyi aldı?
Anahtar olsa aldı.
Anahtarı yok. Aa neyse açalım.
Anahtar olacak ki.
Anahtarı yok.
Orada
Hayda topladı oldu mu?
4 şuradan.
Kurtardı mı?
bir sürü anahtar var orada.
34 yok.
Baksana
6 anahtar
Adam bitti. Oyun
anahtar var.
var.
bitti.
Hayda Atilla Mayda.
Ana.
Oyun bitti. Adam aldı işte. Bu kadar.
Şu at kafasını bir öldüremedik. Gene kazandı ya.
Ya ben bu çocukla oynamak istemiyorum ya.
Ya çok kolaydı ama.
35 dakika daldı adam ya.
Vallahi ben bu adamla oynamak istemiyorum.
Kaç dakika sürdü hakikaten ya? Bakayım yazıyorum bir yerlerde.
Bu bir şey diyor.
Evet.
Hainlik ya.
Şimdi ödüller geliyor. Evet.
Belki ödüllerde geçersiniz zaten bir ay
Tabi tabi geçeriz.
Geçeriz ya. Hepsini sen kazandın zaten.
Tabi tabi.
15 tane oyun oynadık zaten.
Tabi. Tabi tabi. En çok hasar veren.
Vay Kaan'la Uraz oluyormuş.
İki kişi bir oluyor muyum şöyle?
En çok hasar veren.
Değişik.
Eşitmiş demek.
En çok anahtar toplayan. Tıt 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 Kaan
İbo. Aa ben.
Aa, Kaan abi kazanıyor.
Palabıyık. En çok ne?
Hayret.
Mini game kazanan tabii ki bu İbo.
İbo.
Eşit bence.
Keli. Evet.
Pıdınk.
Hain İbo.
Hepsini kazandı ya. Bir iki kere ikinci oldu sadece.
<laughs> Harbiden ha. Ve Pummel ödülleri kazananı.
En çok hiçbir şey yapmayan yok mu ya ödül?
İbo.
En çok boş gezen ödül yok muydu?
Aha Kaan.
Ha,
<laughs>
Aa!
ben dedim mini o
Helal lan Kaan.
<laughs> Ben nasıl kazandım?
Puandan kazandı.
ben kimseye hasar vermedim çünkü ondan dolayı.
Kaan at kafasını yeniyor.
Baba sen sonuncusun, kafestesin söyleyeyim
Ben nasıl kazandım ki?
Kesin kafesteyim evet.
ben.
Aa kafeste
Ben kafesteyim.
Aa yeşil değişik.
yazıyor yok o.
Aha Hazar.
Hazar kafeste.
Ben boş gezdim ya.
<laughs>
<laughs>
Açın kapıyı.
Ha sen kupa toplayamadın.
Bana bir şey yapamazsınız ki orada.
Ben kupa aldım.
Allah.
<laughs> Ben tokatlarım hepinizi.
Bak neyi vuruyor baba?
Ben hayalet kurtardım.
<laughs>
Evet.
Şimdi
Neyi vuruyor?
İki kişiyi yığdım oraya.
yok şu galiba şu bakayım.
Kim?
Aynen bu.
İbo 3 kere, ben 2 kere.
Hazar.
Dövün.
Vurdum Hazar'a.
30 77.
Neymiş?
Ben nasıl kazandım?
İyi ya ilk defa sonuncu değilim bu oyunda.
Ben hiç kazanmamışım. Ne kadar güzel.
Aha. Al sana, al sana, al sana.
Evet.
Vuramıyorum ki Kaan'ı.
Ben
Harbi
Evet.
doğamadım ki bir türlü ha.
çok güzel lan. Müthiş
Baba
Aha Kaan'ı devirdi.
oynamışım.
<laughs> Beni devirdi.
al sana.
Evet hadi bir tane daha oynayalım.
Evet. O zaman bence yeterli ya bu yayın için.
Hadi.
Ya, yayın canlı yayında değil de normal çekelim.
Olabilir. Şimdi bakınız. En çok hasar alan Kaan olmuş. 77 hasar almış. Sonra da Hazar 74 hasar almış.
Hep beni devirdiniz.
Biri gelseniz, şu bir gelsin şuraya ya. Çakayım şu ağzına bir tane.
Geldi.
Gel kırmızılı gel vurayım ağzına iki tane.
<laughs> Ne oldu?
Al sana.
Ne oldu oğlum?
<laughs> Gel lan mavili.
Oğlum ne oldu?
Ramiz oğlum.
Ramiz
Neyse tamam ben yayını kapatıyorum.
Ramiz oğlum.
İzleyen herkese çok teşekkürler.
Tamam.
Var mı bir şey demek isteyen?
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Valla bilmiyorum, bir
Benden sonra.
Ya, aynen.
şeyde hafta sonu olmazsa bir tane daha yaparız yayın.
Evet evet.
Yaparız yaparız.
Takipte kalsınlar.
Takipte kalın.
Sağ olun.
Ya takipte kalın ona göre
Abone olun abone.
Takip.
şey yaparız.
Abone.
Abone olup bizi takip ediniz.
<laughs> Evet. Haydi görüşürüz.
Sevdiklerinizi tavsiye edin.
Görüşürüz.
Vurma lan. Hoşça kalın.
Güle güle.
Ragmiz oğlum. Tamam şimdi menüye mi geçelim?